Ne yiyorsun oğlum sen? Sen ne yiyorsun?
Bundan
Adı ne onun?
çikolata.
Çikolata mı?
Evet.
Sen sevdin mi çikolatayı?
Evet. Oh, oh.
Kopar hadi kopar, bir tane daha kopar. Kopmuyor mu?
Hı hı.
Bu nasıl çikolata böyle ya?
Hı hı. Hı
Bakayım hele çikolatana. Bu mu çikolata?
hı.
Vay be, nasıl çikolataymış böyle ya?
Bu, bu çikolata.
Elini vurma. Çatı, kaşıkla ye.
Hı hı.
Bir tane daha koparayım sana.
Yok, ben koparıyorum.
Sen koparayım mısın?
Hı. Hı.
Gel bir tane de ben koparayım, bunu da ye, tamam mı? Al. Al, al kopardım, al bunu da ye. Hadi ye. Bak bunu da ye de. Onu ye çabuk hele. Onu ye hadi. Sana fotoğraflarını göstereceğim hadi. Adamsın lan sen.
Hmm.
Elini vurma, elini vurma. Bana bak.
Ya.
Adam ol lan. Adam ol. Sevdin mi çikolatayı?
Hı hı.
Güzel miydi?
Hı hı.
Tamam.
Hı hı. Annem bunu, bunu